Abdullah bir şey demiş, bakalım. Hocam metotla çalışırken bir egzersizden diğerine ne zaman geçmeliyiz? Ben bunu e, yapabiliyorum artık, diğerine geçeyim deme seviyesine kendimizi nasıl bilebiliriz? Bu arkadaşlar çok gelen soru. Ben size bunu açıklamaya çalışacağım. Şöyle. Birinci metotta şöyle bir bakacağım. İlk egzersizler. Neydi ilk egzersizler? Ya da hadi ikinci bölümden başlayalım. Çok sıkılmayalım. İkinci bölümün ilk egzersizleri şunlar arkadaşlar. Böyle devam eden, işte sonra iki üç yapıyor, sonra üç dört yapıyor, bir üç yapıyor, iki dört yapıyor, bir dört yapıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Anlamışsınızdır. İlk egzersizler sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört tek parmak çalışıyordu. Şimdi bağıl parmakları çalıştırıyor. bir ile iki, iki ile üç, üç ile dört. Yani bu niye lazım? bir üç niye lazım mesela? iki dört niye lazım? Çünkü soloları böyle çalıyoruz. Yani atıyorum bir dört, bir üç, bir üç, bir üç, bir dört, bir dört mesela. Niye? Çünkü bunu ya çok yapan adam bunu da rahat yapar. İlişki kurun. Kimisi ama şöyle yapıyor. Ben bu egzersizi hiç yapmayayım. Direkt bir şeyler çalarak gitar öğreneyim. Okey, olur. O da uygundur. Ama işte bu bir sıraya girmiyor. Şöyle oluyor. Bak buradaki sıkıntı şu bak. Olmaz demiyorum. Olur. Ama bir sırayla ilerlemediği için ve insanoğlu da hep daha üstünü istediği için kendi sınırının belki beş katı şarkıları çalmaya çalışıyor. Daha oraya varmasına beş kat. Ya da şarkı basit basit gidiyor. Yani şöyle gidiyor diyelim ki. Şöyle gidiyor. Bir yerde şöyle oluyor. Şimdi tamam sen bu seviyedesin ama burada değilsin mesela. Ne oluyor? Şarkı hep böyle birinci seviyede giderken hop beşinci level'a çıkıyor bir yerinde. Ve çalışan adam da, uğraşan adam da oraya kadar oh ne güzel yapıyorum yapıyorum diye oraya gelince tıkandığı için bir yerden sonra gitarı bırakıyor. Ya bunu çok gördük. Sorunun kendinde olduğunu düşünüyor. Ama bu tarz çalışmaları disiplinle yavaş yavaş yapanlar ve çünkü her bölümde bir tane de parça veriyoruz. Veya işte ikinci kitapta o bölüme uygun basit şarkılar veriyoruz. Niye? E, öğrenci bunalmasın, vazgeçmesin diye. O yüzden şimdi buradaki ne kadar yapmalıyım sorusu şudur. Mesela belli bir tempoda atıyorum altmışta, yetmişte, seksende temiz, takılmadan yapıp hepsini geçiyorsan başlangıç için altmışta mesela en basit hedef altmışta yapıp geçiyorsan okeydir bu. Ama neye okeydir? Başka şeye geçebilirsin ama bunu bırakmamak kaydıyla. Niye? Çünkü bunda altmıştasın daha. İşin sırrı burada. Ne zaman geçebilirim değil. Asla hiçbir şey geçmiyorsunuz arkadaşlar. Niye geçmiyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Şimdi bu ikinci bölümün, kitap metodun ikinci bölümünün basit egzersizlerinden değil mi? Benim için bile bunu yapabilmemin bir sınırı var. Mesela sen başlangıçta altmış için mücadele veriyorsun. Ben belki şu an bunu atıyorum ben yüz elli için mücadele verebilirim. Bak hala benim de çalışmam gerekiyor. Bunu unutmayacaksınız işte. Temiz yapmak kaide, belli bir tempo ile metronomla yapmak kaide, hız size kalmış bir şey. altmış yaptınız, geçin o anda başka bir işte Gelibolu'da işte Thunderstruck çalışın. Ya da işte Ankara çalışıyorsanız mesela bunlara çalışın mesela. Ama belli tempoyla. Bunlara dikkat edin. O yüzden ne kadar yapmalıyım? Bu çok fazla gelen bir soru. Ne kadar yapmalıyım değil. Temiz yapmalısın. Tamam mı? Belli bir temizlikle, belli bir tempoda. Sonrasında başka bir çalışmaya geçtiğinde ara ara dönüp altmış mı yaptın? altmış beş. yetmiş mi yaptın? yetmiş beş. Hedef yükselteceksin. Bu çok önemli.